bin dokuz yüz on iki yılından bin dokuz yüz elli bir yılına kadar geçen dönemde Kosova'da göçler, bozgunlar, yıkımlar, acılar ve sıkıntılar içerisinde Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarını da yaşamak zorunda kalan Türklerin sayısı önemli bir biçimde azalmıştır. Bunun sonucunda tam bir azınlık yaşantısı sürdüren Türkler, bilinç ve sağduyusu ile geleceğe olan inancını hiçbir zaman yitirmemiştir. Yüzyıllar boyunca yurt bildiği ve edindiği Rumeli topraklarında hiç bitmeyen buranlar muhtevasında zaman zaman yalnız da kalsa yine de zengin ve uygar geçmişinin birikimine güvenmeyi geleceğini sağlamak açısından ilke kabul etmiştir. Türk halkının tarihten gelen bu bilincinin farkında olmayanlar bu olguyu bin dokuz yüz elli bir yılına kadar gizlemeye çalışmış. Lakin bin dokuz yüz elli bir yılında Türklerin yeniden sahneye çıkmasıyla Kosova, burada yaşamakta olan diğer halklar ve azınlıklar gibi Türklerin de yurdu olduğu inkar edilemez bir duruma gelmiştir ve Kosova Türklüğü bu kopukluğa rağmen başta eğitimiyle, okullarıyla, dernekleriyle, sanatıyla, kültürüyle, örf, adet, gelenek, görenek ve diğer edinimleriyle kendi varlığını devam ettirmeye ve günümüze kadar dimdik ayakta tutmaya başarmıştır. elli beş yıl eğitim çalışmalarımızı bu gelişmelerin ışığı altında değerlendirirken, Kosova'da her dönemde Türkçe eğitimin merkezi olan Prizren'i temel almamızla klasik bir yaklaşımla da olsa Kosova'daki Türk varlığını ve Türk eğitimini öğrenci, öğretmen ve okul sayısıyla değerlendirmemiz öteden beri başvurduğumuz bir yöntem olmuştur derken, Kosova'da Türkçe eğitimin gelişme çizgisini olay, kişi ve zaman üçgeni muhtevasında verilere dayanarak teşhir etmeye çalışacağız.
Özel bölümlerde Kosova'da Türkçe eğitimin önemini, tarihini, sorunlarını ve çözümlerini de dile getirerek çoğu eski fotoğraflara ve görüntülere de yer vermekle birlikte Kosova'da Türkçe eğitimin bugünlere ve seviyeye gelmesinde büyük katkısı olan Prizren şehrine ve Prizren'de yetişen çoğu emektar ve diğer öğretmenlerimize, Kosova Türkçe eğitiminde misafir öğretim üyesi olarak hizmet veren Türkiye eğitimcilerine ve eğitim uzmanlarına da yer vererek Kosova'da Türkçe eğitimin ehemmiyetiyle mütedair mütalaa ve görüşlerini teşhir etmeye çalışacağız. Eğitim, hem bireyler olarak yüksek bir yaşam düzeyinin elde etmenin, hem de toplum olarak gelişmenin ve ilerlemenin, yani gelişmiş ülkeler düzeyinde ulaşmanın başlıca yoludur. Ayrıca bir ülkede demokratik bir yaşamı gerçekleştirmek de eğitimle mümkündür. Eğitim ailede başlar, okulda, iş yerinde ve sokakta sürer. Ancak günümüzde eğitim denilince okulda verilen eğitim akla gelmektedir. Oysa okul, eğitim kurumlarından ve eğitimin sistemleştirdiği en önemli kurumlardan biridir. Eğitim kapsamlı bir olaydır. Okul dışında, okul öncesinde ve okul sonrasında insan yaşantısının sürdüğü tüm zamanlarda ve alanlarda sürüp gider. Çok boyutlu olan eğitim aynı zamanda sosyal, kültürel, politik ve ekonomik olaylarıyla da yakından ilgilenir. Eğitim süreklidir ve öğretmenin yeri ve zamanı yoktur. Eğitim dinamiktir, bilimsel ve teknik gelişmeleri de etkiler. Eğitim sorunları bilimsel yol ve yöntemlerle çözmeye çalışır. Eğitim aynı zamanda ulusal bir nitelik taşır. Bireyin içinde yaşadığı ulusun ilgi ve ihtiyaçları eğitimi yönlendirir. Ulusal kalkınmanın en önemli unsuru olan insan gücü eğitim yoluyla sağlanabilir. Eğitim bireyleri ise ulusal amaçlar doğrultusunda yetiştirilir.
Kosova'da Türkçe eğitim amaçları, Kosova'da yaşayan diğer halkları gibi Türklerin de milli birliğin sağlanmasına, Kosova'da yaşayan diğer halklarla toplumda yerini almak ve ulaşılan eğitim ve seviyesiyle bu topluma yararlı olmaktır. Kosova'da Türkçe eğitimin bin dokuz yüz elli bir yılından başlayarak günümüze kadar çeşitli dönemlerden ve eğitim sistemlerinden geçtiğini göz önünde bulundurursak, bu zaman diliminde Kosova'daki Türkçe eğitimin iniş ve yükseliş yanı sıra ilerleme ve duraklama durumlarının da olduğunu söylemek gerekir. Böyle bir gelişmede olan eğitimimiz bu topraklarda yaşayan soydaşlarımıza Türk özelliklerini, aklını kullanmasını, yurttaşlık bilincini, erdemli ve ilkeli olmanın anlamını, yaşam tadını ve topraklarda örnek olmasını öğretmiştir. Bu eğitim sürecinde en az sekiz yıllık ilk öğrenime, çoğu insanımızda ortaokul ve yeterince bir sayı yüksek ve üniversite öğrenimine sahip olmuştur ve bugüne kadar memnun edici başarılar kaydedilmiştir. Bu başarıların elde edilmesi için en başta Türk halkının birlik ve beraberlik içinde yetişmesi, gelişmesi ve her yönlü mücadelede bulunmasıdır. Lakin bu başarıların elde edilmesi de pek kolay olmamıştır. Çünkü Türk dili üzere yapılan öğrenimde beliriveren aksaklıkların zamanında giderilmemesi ve bazı sorunların ve yanlışlıkların hala devam etmesi, Kosova'daki Türkçe eğitimin daha yüksek boyutlara ulaşmasında engeller yaratmıştır. Bütün bu durumlara rağmen Kosova Türk insanı bu engelleri aşarak çağdaş bir eğitimden geçme fırsatını yakalamıştır ve bugüne kadar bu ortam içinde büyük başarılar elde etmiştir denilebilir. Biz Kosova'da Türkçe eğitimin rolünü ve bura Türkleri için önemini Prizren Öğretmenler Fakültesi'nde misafir öğretim üyesi olarak hizmet veren Sayın Doktor Cem Topsakal'a, Prizren Eğitim Müdürlüğü müfettişlerinden Sayın Orhan Volkan'a, K D T P Eğitim Komisyonu Başkanı Sayın Fikrim Damka'ya sorduk.
Eğitim, Kosova'daki Türk toplumu için hayati önem taşımaktadır. bin dokuz yüz on iki yılından itibaren Osmanlı Devleti'nin Kosova'dan çekilmesiyle Türk toplumu varlığını ve kimliğini eğitim yoluyla yaşatmaya girişmiş, çabalamış ve günümüze kadar bu çabasını sürdüre gelmiştir. Eğitimin iki amacından söz edilebilir. Bireysel amaç ve toplumsal amaç. Bireysel amaçta kişinin bedensel, zihinsel, duygusal, sosyal gelişimi söz konusudur. Toplumsal amaçta ise toplumun kültürünün sonraki gelen kuşaklara aktarılmasıdır. Kosova Türk toplumu bu konuda insan kaynakları çalışması yapmalıdır diye düşünüyorum. Ne kadar insanımız var? Bu e, insanımızın ne kadarı eğitim alanı içerisinde okumasını, eğitimini, öğrenimini sürdürüyor? Bunların daha sonra e, iş alanına, iş hayatına katılmaları e, ne kadar gerçekleşiyor? Bu konuda e, makro bir planın yapılması gerekir. Buradan e, eğitim alanına geçtiğimizde eğitimin güçlü olabilmesi için e, öğretmen kadrosunun da güçlü olması gerekir diye düşünüyorum. E, Kosova'da yaklaşık yüz yetmiş tane öğretmen bulunmaktadır. Bunların elli civarı ilkokul öğretmeni, yetmiş civarı ilköğretim ikinci kademe öğretmeni, yine elli civarı da lise öğretmenidir. Üniversite düzeyinde de yaklaşık on beş civarında öğretim elemanı bulunmaktadır. Anaokuluna baktığımızda anaokullarının güçlendirilmesi e, gerekir. E, bu yüz yetmiş öğretmenimizin e, kalifiye durumuna bakmak lazım. E, öğretmenlerimizin büyük çoğunluğunun yüksekokul mezunu olması de, dolayısıyla iki yıllık lisans tamamlama programı e, hazırlandı. E, Eğitim Bakanlığı ve K A D P e, Kanada Kosova Eğitimcilerini Geliştirme Projesi çerçevesinde bu lisans tamamlama programı uygulanacak. Bunun dışında Kosova Türk toplumu için hangi öğretmenlere ihtiyacımız var? Bu konuda bir araştırma yapmak lazım. Öğretmen yetiştirme kaynaklarına baktığımızda birinci olarak Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden Türkçe ve Türk Dili Edebiyatı öğretmenlerinin yetiştiğini görüyoruz.
Bunun dışında Türkçe sınıf öğretmenliği bölümünden de sınıf öğretmeni e, mezun olmakta. Her ikisine baktığımızda Kosova'da Türk Dili Edebiyatı, Türkçe öğretmeni ve sınıf öğretmeni ihtiyacının gelecek iki üç sene, dört sene içinde kalmadığını ifade edebiliriz. Kosova'da Türkçe eğitimin güçlü olabilmesi için hem eğitim kadrosunun güçlü olmasının gerektiğini hem de Türkçe eğitiminin geleceğinin olması gerektiğini ifade etmiştik. Eğitim kadrosu bu şekilde güçlü kılındığı takdirde eğitimin de geleceği olacaktır.
Eğitim derken, eğitim bir ulusun, bir halkın aydınlığa açılan penceresidir. Varlığımızın özüdür eğitim. Kosova'da Türkler için Türkçe eğitim değeri her günden çok gündemde, gündemde kalması gereken sorunlarımızdan biridir. Malum Kosova'da bin dokuz yüz elli bir yıllarından başlayan Türkçe eğitim büyük mücadeleler vererek bugünlere dek geldi. Bundan böyle de bu meşale gelecek nesillere taşınacaktır. bin dokuz yüz elli bir iki bin altı yılları arasında ki yarım yüzyıllık bir zaman diliminde Kosova'da Türkçe eğitim tüm güçlüklere rağmen bugüne kadar ayakta durmuş ve başarılar kaydetmiştir diyebilirim. Kosova'da Türkçe eğitim, burada yaşayan Türk halkının ve Türklerin en temel taşlarından biridir. Türkçe eğitim, eğitimi devam ettirmek, burada yaşayan bütün Türk toplumunun bir milli görevi olsa gerek.
Kosova'da e, Türkçe eğitimin e, önemi burada yaşayan Türk toplumu açısından son derece önemlidir. Yani şöyle eşdeğer diyebiliriz. Türkçe eğitim eşittir Türk varlığı. Yani bugün e, Kosova'da Türkçe eğitimin elli bir yılından bu yana, resmi oluşundan bu yana Türklerin kimliğini, Türklerin kültürünü, Türklerin varlığını ispatlamak söz konusu. Yani Türkçe eğitimin bura topraklarda devam etmesi, varoluşu bizim Türk toplumunun varoluşuyla eşdeğerdir. O yüzden e, Türkçe eğitim dediğimizde e, tüm siyaset, tüm politikalar bir kenara itilir. Türk bir kenardadır. Yani hiçbir şekilde Türk eğitimi hiçbir politikayla e, bağdaşamaz, hiçbir politikayla da e, artılamaz, eksiltilemez veya politika üzerine getirilemez. Yani Türk eğitimi her şeyin üzerindedir. Ee, Yani pazarlık yapılamaz Türkçe eğitime. Bunu demek istiyorum. E, o yüzden e, Türkçe eğitimin geliştirilmesi, Türkçe eğitimin diğer toplumların görmüş olduğu seviyeye getirilmesi son derece önemli ki bizim elli bir yılından bu yana Türkçe eğitime Türk toplumu sahip çıkmıştır. Ben inanıyorum ki bundan sonra da sahip çıkacaktır. Aslında Türk toplumunun eğitime sahip çıkması kendine sahip çıkması anlamını ifade eder. Çünkü kendi benliğini koruması, kendi kimliğini, kendi kültürünü koruması anlamına gelir. Aksi takdirde eğitimimiz burada topraklarda sönerse bilin ki Türk Türk de söner, Türk kimliği de söner, Türk kültürü de söner. O yüzden Türkçe eğitim bizim açımızdan, toplum açımızdan son derece önemli bir yere sahiptir ve bunu korumamız için elimden geleni e, yapmak zorundayız. Yalnız biz mi? Türk toplumu, e, Türk eğitmenleri, Türkiye Cumhuriyeti, Kosova Devleti ve diğer kurumlar. O yüzden Türkçe eğitime özen gösterilmeli, Türkçe eğitime sahip çıkılmalı ve Türkçe eğitimi e, güçlendirmek mecburiyetimiz vardır. Bunu güçlendirmek için başta Türkiye Cumhuriyeti olmak üzere buradaki kurumlar, Kosova Devleti, Kosova Hükümeti ve Kosova Eğitim Bakanlığı buna sahip çıkmalı. Ee, o yüzden Türkçe eğitimin her burada yaşayan e, bireyin görevidir, korumakla görevlidir ve kimliğini korumak için de buna sahip çıkmak zorundadır. Benim buradan e, bu kamerayı kullanarak, daha doğrusu bu fırsatı kullanarak e, buradaki Türk toplumuna da seslenmek istiyorum. Lütfen kendimize sahip çıkalım, kendi kimliğimize sahip çıkalım. Bunu nasıl yapacağız? Ancak eğitimimize sahip çıkarak yapacağız.
Kosova'da elli beş yıl Türk varlığının en önemli unsuru olan eğitimimiz sayesinde buralarda yaşamakta olan Türklerin eskiden olduğu gibi bugün de topluma karşı görüşünü, ahlakını, yaşam tarzını, anlayışını, atalarımızdan kalan örf, adet, gelenek ve göreneklerimizi, tek sözle kültürümüzü ve medeniyetimizi geniş çevreye yayarak bu topraklarda varlığımızı ve yüzyıllar öncesi vurulan Türk damgasını hala korumaktadır. Dolayısıyla bugün Kosova'da Türklüğü ayakta tutan ve Türklüğün yaşatılmasında ve bu seviyeye ulaşmasında mutlaka ki en büyük pay yarım asırdan fazla bu topraklarda etkinliği gösteren Türkçe eğitime düşmektedir.
Eğitimimiz bizleri birinci sınıftan mezun olduğumuz son sınıfa kadar bu masum, göz gönlü kirlenmemiş, çocuk sevgisiyle dopdolu olan bu yolda bilgiyi ve bilginin bütün unsurlarını aşılamış, devam ettirmek için bunca yıl çocuklarımıza bütünleşmede gayret gösterip, hiçbir zaman ondan ayrı kalmayarak bu dereceye kadar ulaşabildirmiş ve her öğretmen ve öğrencinin malı olmuştur. Çünkü hedefi aracı olan öğretmenlerin sayesinde öğrencilerimize yeni şeyler öğretmek dışında onu eğitmek, onu doğru yola yönlendirmektir. Yapılan yenilik ve etkinliklerle bunca yıl öğrencimizi hep ileriye dönük olarak uyanık, basiretli, düşünce ve aklını kullanıp durumda tutmayı amaç etmiştir. Fakat kimi zaman haksızlıklarla yozlaşan toplumda bu yolculuğunda kimi zor günlerin de ve duraklanmaların da olduğu bir gerçektir. Bu yolda bunca yıl yapılan faaliyetlerle, seçilen hedef ve gayretlerle, ürünlerinde daha da yükseklere gittiği bir gerçektir ve varlığımızın en önemli simgesi olmaya devam etmiştir. Bugün eğitimimiz sayesinde sadece bu alanda değil, yaşamın her alanındaki gelişmelerle dürüst bir şekilde geleceğimizin umudu olan çocuklarımızın sağlıklı, dürüst ve toplumda örnek kişiler olmaları yönünde sunmaya özen gösterilmiştir. Çünkü Kosova'daki Türkçe eğitim dünden değil, yüzyıllar öncesi bu topraklarda vurulan Türk damgasının koruyucusu ve gelecekte de devamının en önemli unsurudur. Dolayısıyla bunun hiç kimse tarafından inkar etmesine izin vermemeliyiz. Sayımız az da olsa bu topraklarda görevimizin ve oynadığımız rolün çok büyük olduğunu asla unutmamalıyız. Kosova Türk halkı eğitimdeki başarının doruğunu bin dokuz yüz doksan dokuz Kosova Savaşı sonrası öğrencilerimizin büyük bir bölümünün Büyük Öğrenci Projesi aracılığıyla ana ülkemiz Türkiye'de eğitim görmesi ve Kosova'ya dönüp Türkçe eğitimin devamlılığına ve daha da gelişmesine katkı sunarak bu eğitimin daha yüksek bir seviyeye ulaşmasıdır.
Büyük Öğrenci Projesi'nin Kosova'daki Türkçe eğitime büyük katkısı olduğu da bir gerçektir. Lakin bugüne kadar bu projeden yararlananların, yani mezun olanların sayısının da çok az olduğu malumdur. Biz bu konu üzerine bazı eğitimcilerimizin görüşlerini aldık.
Bir öğretmen kaynağı da Türkiye'nin Büyük Öğrenci Projesi adı altında Kosova'da yapmış olduğu Türkiye Cumhuriyeti sınavıdır. Bu sınav her yıl Kosova'da yapılmakta, yaklaşık olarak yüz elli öğrenci sınava katılmaktadır. Bu sınavdan başarılı olan öğrenciler Türk üniversitelerinde yüksek öğrenimlerini sürdürmektedirler. bin dokuz yüz doksan ikide başlayan bu projeye, projede, e, günümüze kadar yaklaşık dokuz yüz öğrenci Türkiye'ye gitmiştir. E, bu dokuz yüz öğrenciden yüz öğrenci yaklaşık olarak mezun olmuş ve bunlardan on iki tanesi Kosova'ya gelerek, e, Türkçe eğitiminde öğretmen olarak görev yapmaya başlamışlardır.
Bugün Kosova'da on bir ilkokulda, yedi lisede, Prizren Öğretmen Fakültesi'nde, Türkoloji bölümünde ve Türkiye'de toplam olarak yaklaşık üç bin yedi yüz öğrencimiz Türk dilinde öğrenim görmektedir. Bu sayı sadece bura Türk halkı için değil, genel olarak Kosova için de büyük bir ehemmiyet taşımaktadır. Böylelikle Kosova ve Kosova'da yaşamakta olan Türk halkının geleceğinde büyük bir potansiyeli oluşturan bu gücün devamlılığı için sadece okuyanlara değil, Kosova hükümetine, Kosova'da etkinlik gösteren diğer kuruluş ve kurumlara ve ana vatanımız Türkiye'ye de görev düşmektedir. Bu gücü böyle bir sayıda ve seviyede tutmak için tabii ki en büyük görev Kosova'da yaşamakta olan Türk halkına düşmektedir. Çünkü öğrenci sayısının arttırılması ve eğitim seviyesinin daha yüksek bir seviyeye ulaştırılması için burada yaşamakta olan her Türk'ün milli görevidir ve hiçbir Türk bu milli görev dışında kalmamalıdır. Kosova Türkçe eğitiminde mevcut olan bütün sıkıntılara rağmen bugüne kadar elde edilen başarıların bilhassa son dönemlerde memnun edici olduğunu söylemek gerekir.
Amacımız bu başarıyı daha yüksek bir seviyeye ulaştırmak, mevcut olan engelleri ve sorunları aşmakla çocuklarımıza ve toplumumuza iyi bir gelecek sağlamaktır. Tabii ki bu engellerin aşılmasında ve çözülmesinde manevi destek dışında maddi desteğin yanı sıra sadece Türkiye'de değil, Kosova eğitim sisteminde de Türk öğrencilerinin eşit haklı düzeyde eğitim görmeleri için imkanların sağlanmasıdır. Bunu gerçekleştirmek için sadece bu topluluk içinde faal gösteren kurumlara değil, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Kosova'da mevcut olan bütün organ, örgüt ve diğer kurumlara da önemli görevler düşmektedir. Biz Kosova'da yürürlükte olan bu eğitim sisteminde Türkçe eğitimin yerinin ve öneminin ne seviyede olduğunu ve bugün Kosova'da eşit haklı bir eğitim sistemin var olup olmadığını Kadıtepe Eğitim Komisyonu Başkanı Sayın Fikrim Damkaya ve felsefe öğretmeni Orhan Lopar'a sorduk.
Kosova'da Türkçenin eşit haklı olduğunu söylemek bir nebze mümkün. Yasayla baktığımızda veya yasalarla bu korunmuş. Her Türk'ün veya her Türk ailenin veya her Türk çocuğunun kendi ana dilinde eğitim alma hakkı yasayla korunmuştur. Bu diğer bölgelere kıyasen bizim diğer bölgelere yasayla çok daha önde olduğumuzu söylemek mümkün. Yani Balkan ülkelerini kastediyorum. Ama pratiğe baktığımızda bazı engellerle karşılaşıyoruz. Yani yasada olmasına rağmen bazı engellerle karşılaşıyoruz. Ee, mesela bazı bölgelerde işte öğrencimizin az olması sebebiyle sınıfların açılmaması gibi, ee, okullarda resmi dilin hala yürürlüğe girmemesinden dolayı bildirilerin, okul levhaların Türkçe olmayışı bu eşit haklılığı biraz bozmaktadır. O yüzden bunu yasalarla korunmuş fakat pratikte bunu uygulamak için görev başta Eğitim Bakanlığı'na düşmektedir. Ondan sonra buradaki Türk kurumlarına ve diğer kurumlara, eğitim il müdürlüklerine düşmektedir. Bunun takibini yapmak zorundayız ki çok uluslu bir da eşit haklı bir eğitime tam manasıyla pratikte sahip olmamız gerekecektir.
Türkçe eğitim burada eşit haklıdır. Yani e, bu eşit haklılık savaştan sonra kazanılmış bir şey değildir. Bu eşit haklılık elli bir yılından beri kazanılan bir şeydir. Kazanılan bir haktır. Ve tabii bunu e, elimizden alamazlar. Ama bunu elimizden nasıl alınır? Eğer çocuklarımız Türkçe yazdırılma, yazdırılmadığı takdirde o zaman bu eğitim hakkımız da elinden alınmış olur.
Görüldüğü üzere Kosova eğitim sistemi muhtevasında yer alan Türkçe eğitimde cereyan eden bu ve diğer sorunların çözümlenmesinde yukarıda anılan kurum ve organlar yanı sıra eğitim konusunda yetkili olan Kosova Türk Öğretmenler Derneği'ne de büyük vazife düşmektedir. Uzun zamandan beri Kosova Türk Öğretmenler Derneği'nin Türkçe eğitimde mevcut olan çoğu eğitim sorunların giderilme yönünde var gücüyle büyük bir etkinlik içinde bulunduğunu bizzat biliyoruz. Lakin Kosova Türk Öğretmenler Derneği devlet dışı bir örgüt olduğundan dolayı önemli olan çoğu sorunların çözümlenmesi bu derneğin yetkisini aşmaktadır derken derneğin özel finansı kaynağı ve siyasi bir gücü yoktur. Bu yüzden çoğu sorunların yetki dışı mevzu üzerinde cereyan etmesi derneğin faaliyetlerinde büyük güçlükler yaratmaktadır. Bütün bu sıkıntılara rağmen Kosova Türk Öğretmenler Derneği nizamname ile tabi olan yetkisi çerçevesinde ileriki dönemde ona düşen görevleri yerine getirmek için elinden geleni yapacağına inanmaktayız. Belgeselimizin ilerleyen bölümlerinde Türkçe eğitimde mevcut olan sorunlarının çözümlenmesinde Kosova Türk Öğretmenler Derneği'nin görev ve faaliyetlerini teşhir etmeye çalışacağız.